Evet, verilen açıyı ikiye bölmek istiyorum ben. Yani açı ortayını bulacağım. Açı ortayını bulacağım. Bunun için ilk etapta bir açı çizeceğim ben. Şöyle yapalım. Şöyle bir açı çizeceğim.
Hocam bir çizelim mi?
Hayır hayır, izleyin. İzleyin. Sadece izleyin. Şöyle bir açı var. Bu dar açı. Anlatacağım yöntem dar açıda da kullanabilirsiniz. Dik açıda da kullanabilirsiniz. Yani bu açı şöyle değil de dik olsaydı yine aynı tekniği uygulayacaktınız veya geniş açı dediğimiz şu açı şu şekilde olsaydı biz buna geniş açı diyoruz. 90 derecenin üstündeki açılara geniş açı denir. Aynı tekniği uygulayarak şu açıyı, buradaki açıyı ikiye bölebiliriz. Şu an ben buradaki açının derecesini bilmiyorum. Yani 30 derece mi, 40 derece mi, 35 derece mi, 33 derece mi bilmiyorum. Göz kararı bir tane açı çizdim ben. Ben bunun açı ortayını bulmak için yine pergelimden faydalanacağım. Bir saniye. Evet. Görebiliyorsunuz değil mi çocuklar?
Evet hocam.
Tamam. İlk etapta açı kollarının birleştiği nokta, yani açının oluşturduğu başlangıç noktasına pergelimi batırıyorum. Pergelimi bir miktar açtım bakın. Ölçü yok, herhangi bir şey yok. Pergelimi bir miktar açtım ve şöyle bir yay çiziyorum. Çizdiğim yay hem bu doğru parçasını hem de alttaki doğru parçasını kestiğinden emin olmam lazım. Şimdi pergelimdeki şu açıklıkla yine oynamıyorum bakın. Şu açıklıkla oynamıyorum ben. Tamam mı? Sadece iğnenin bulunduğu kısımdan tutuyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi şuraya batıracağım. İlk kesişim noktası dediğimiz yere batırıyorum ve bir yay çiziyorum. Açıklığı bozmuyorum. Çok dikkat edin. Açıklığı bozmuyorum yine. Bu sefer nereye batıracağım? Şu kısma batıracağım. Bir yay da buraya çiziyorum. Evet. İki yayın kesişim noktası var burada. İki yayın kesişim noktası ile açı kollarının birleştiği noktayı ne yapacağım? Birleştireceğim. Kalemimi, cetvelimi alıyorum. Şöyle.
Evet. Şu açıyı iki eşit parçaya böldük. Ne demek? Diyelim ki toplamda şu açı 30 derece ise şurası 15 derece, altındaki yerde 15 derece. Yani şu açı ile şu açı nedir? Eşittir birbirine, tamam mı? Pergel yardımı ile açıyı iki eşit parçaya böldük. Şimdi dik açıyı 3 eşit parçaya bölme. Neyle? Pergel yardımıyla tabii ki, değil mi? Pergel yardımıyla yapıyoruz. Bunun için ilk etapta dik bir açı çizmem lazım benim. Dik açı çizmek için şu <coughs> gönyemden faydalanacağım. Gönyemin şu kısmı 90 derecedir. 90 derece olacak şekilde bir tane dik açı çizeceğim ben. Buraya. Şöyle çizeyim. Evet. Şuradan başladım. Şöyle devam ettim. Şu an burası nedir? 90 derece değil mi? 90 derece dik bir tane açı çizdim. Şimdi ben bu açıyı 3 eşit parçaya böleceğim. Şayet burası 90 derece ise, şu açı 90 derece ise 3'e böldüğümde 90'ı 30'ar derecelik 3 tane ayrı açı oluşturacağım ben burada. Bunun için ne yapıyorum? Bunun için pergelimi alıyorum. 90 derecelik kısma, yani iki açı kollarının birleştiği noktaya batırıyorum. Pergelimi bir miktar açtım ve şöyle bir yay çizdim. Çizdiğim yay iki tane açı kollarının kestiğinden emin olacağım ben tabii ki. Şimdi ne yaptım? Şu açıklıkla asla oynamıyorum. Önemli. Çünkü açıklıkla oynarsam bu tekniğin bir anlamı kalmıyor. Şuraya batıracağım. Şöyle göstereyim. Şuraya batırıyorum. Çizmiş olduğum, daha önce çizmiş olduğum yayı kesecek şekilde bir yay çizdim. Çıkarttım. Açıklıkla yine oynamıyorum. Bakın bu çok önemli. Şu açıklıkla oynamıyorsunuz. Bu sefer şuraya batırıyorsunuz. Evet. Buraya bir tane yay çizdim. Çıkarttım. İki tane kesişim noktası oluşturdum mu? Bu kesişim noktalarını açıların, açı kollarının birleştiği noktayla birleştireceğim şimdi.
Şöyle. Birincisi. İkincisini de yapayım hemen. İkincisini de yapayım. Evet. Şu an burada 1, 2, 3 tane açı var. Bu 3 açı da birbirine eşittir. 90 derece 3'e böldüğümde 30 derece olacak şekilde 3 tane ayrı açım oluştu benim. Ben doğru parçalarıyla ilgili bir tanesini unuttum. Onu sizinle paylaşayım hemen. Açılarla ilgili olan kısım. Ya da açıları bitireyim, ondan sonra anlatayım onu. 30 derece ve 60 derece açı elde etme. Şuraya etme yazayım. Bunun için sınavda diyelim ki böyle bir soru geldi. Öncelikle size bir tane doğru parçası verilecek. Şöyle. <coughs> Bir tane doğru parçası verilecek. Denecek ki bu doğru parçasından faydalanarak 30 derece ve 50 derecelik iki açı oluşturacak şekilde iki tane doğru parçası çizin denilecek. Bunun için şu işlemi yapıyorsunuz. Pardon. Doğru parçasının ucuna pergelimi batırıyorum. Bir miktar açtım. Şöyle. Ve bir yay çiziyorum. Pergelimi çıkarttım. Açıklığı bozmuyorum. Burası çok önemli. Açıklığı bozmuyoruz. Bu sefer şuraya batırıyorum. Bir yayda böyle çizdim. Ve uzattım. Bir miktar uzattım. Niye uzattım? Şimdi anlayacağız. Şurada yeni bir kesişim noktası oluştu. Dikkat edin. Bu sefer buradaki kesişim noktasına birleştireceğim ben. Kesişim noktasına batıracağım pergelimi. Açıklığı bozmadan buraya bir tane daha yay çizdim. Çıkarttım. Evet. Kalemim burada. Şimdi cetvelimi alıyorum. Doğru parçasının başlangıç noktası ile ilk oluşturduğum kesişim noktasını birleştireceğim ben. Şöyle.
Bakın birinci açıyı oluşturdum ben. 60 derecelik birinci açıdır bu. Şu açı 60 derecelik açıdır. Şimdi ikinci açıyı oluşturacağım. Yani 30 derecelik açıyı oluşturacağım. O da şuradaki kesişim noktası var ya, o kesişim noktası ile açı kollarının birleştiği noktayı ne yapacağım? Birleştireceğim. Şöyle. Evet. Şu açı 60 derecedir. Bakın toplamda şu açı 60 derecedir. Şurası ise 30 derecedir. Şurası 30 derece. Diğeri de 60 derecedir. Tamam mı? Şu toplamı 60 derece. Şu açı ise 30 derecedir. Bunu anlattıktan sonra şu doğru parçaları ile ilgili doğru parçalarının ucunda, üzerinde veya dışındaki noktadan dikme ile ilgili bir konuyu atladım. Hemen onu paylaşayım sizinle. <clears throat> Doğru parçası ucunda, doğru parçasının ucundaki bir noktadan ya da ucundan diyelim dikme çıkacağız. Bunun için hemen bana bir doğru parçası lazım. Doğru parçasının ucunda şu ucundan olacak. Şunu iptal edelim. Yani doğru parçasının ucundan dikme çıkacağım ben. Tamam mı? <clears throat> Bunun için doğru parçasının ucundaki noktaya pergelimi ne yapacağım? Batıracağım. Şöyle. Bir miktar açıyorum ben. Pergelimi bir miktar açtım. Ölçü yok, bir şey yok bakın. Bir miktar açtım ve şöyle bir yay çizdim. Ben bu yayı bilerek şuralara kadar uzattım. Çünkü kullanacağız. Bu tarafları kullanacağız. Bakın yeni bir kesişim noktası oluşturdum. Neresi? Şurası. Pergelimi çıkarttım. Açıklığı bozmuyorum yine. Açıklığı bozmayacağım. <clears throat> Bu sefer şuraya batırıyorum. Bir yay çiziyorum.
Çıkartıyorum. Açıklığı bozmuyorum. Önemli. Açıklığı bozmuyorum. Şurada en son oluşturduğum kesişim noktasına batırıyorum. Bir yay çiziyorum. Şöyle biraz diğerlerinin üzerine taşacak ama yapacak bir şey yok. Uzattım biraz. Pergelimi çıkarttım. Yeni bir kesişim noktası oluşturdum. Dikkat. Nerede? Şurada. Bakın hep bir kesişim noktası oluşturuyorum. Arkasına oraya batırıyorum. Yeni bir kesişim noktası oluşturuyorum. Pergelenin iğnesini oraya batırıyorum. En son oluşturduğum kesişim noktası da burasıydı. Şöyle. Buraya bir yay çiziyorum. Daha önce çizmiş olduğum yayla da kesiştiriyorum. Şurası. Ve en son oluşturduğum kesişim noktası nerede? Şurada. Kesişim noktası ile doğru parçasını ucundaki noktadan dikme çıkıyorum. Evet. Şurası 90 derecedir. Tamam mı çocuklar?
Yazalım mı hocam?
Bunları yapmamıştık değil mi?
Yok hocam, yapmamıştık.
Tamam. Bunları yapalım şimdi defterimize. Bunları yapalım çocuklar. Ben şu kaydı durdurayım.